Paralel evrenler, başka bir sen var mı? İnsanın zihnini en çok zorlayan sorulardan biri şudur. Ya benim yaptığım seçimler başka bir evrende farklı bir hayat doğuruyorsa? Kimi zaman küçük bir seçim, bir adım atmak ya da atmamak, bir evet ya da hayır, bambaşka sonuçlara yol açabilir. Peki bu sonuçlar yalnızca bu dünyada mı var? Yoksa kuantum fiziğinin işaret ettiği gibi her ihtimal başka bir evrende gerçekten yaşanıyor mu? Kuantum fiziğinin kapısı. Yüzyılın başında kuantum fiziği, evrene bakışımızı kökten değiştirdi. Elektronların aynı anda birden fazla yerde bulunabilmesi, dalga parçacık ikiliği ve gözlemcinin sonucu değiştirmesi. Tüm bunlar bize şunu söylüyordu. Gerçeklik aslında sabit değil, bizim algımızla şekilleniyor. Çoklu evren teorisi de buradan doğdu. Bazı fizikçilere göre evren yalnızca tek bir çizgide akmıyor. Her olasılık farklı bir evrende gerçekleşiyor. Yani bugün bir seçim yaptığında, yapmadığın diğer seçimlerde başka bir evrende yaşanıyor olabilir. Spiritüel bakış, evrensel çokluk. Kadim spiritüel öğretiler aslında paralel evren fikrini çok önceden sezmişti. Tasavvuf geleneğinde alemler kavramı vardır. Dünya hayatı görünür alemdir. Ama bunun yanında gayb alemleri, ruh alemleri ve melekut boyutları bulunur. İbn Arabi gibi büyük mutasavvıflar her alemin aslında birbirine perdeyle bağlı olduğunu söyler. Yani bizim için görünmeyen başka boyutlar aslında aynı anda varlıklarını sürdürür. Bu, modern bilimin paralel evrenler anlayışına çok benzer bir hakikati işaret eder. Her şey tek bir boyutla sınırlı değildir. Başka bir sen mümkün mü? İşte asıl soruya gelelim. Başka bir evrende gerçekten başka bir sen olabilir mi? Kuantum çoklu evren yorumuna göre evet. Her seçim, her ihtimal yeni bir evrende senin farklı bir versiyonunu oluşturabilir. Bir evrende sen bir öğretmensin. Başka bir evrende bir yolcusun. Birinde evlenmişsin, birinde yalnız kalmışsın. Ama burada önemli bir ayrım vardır. Ruh tek ve benzersizdir. O evrenlerde oluşan diğer senler senin ruhunun değil, senin ihtimallerinin yansımalarıdır. Kur'an ve İslami perspektif. Kur'an-ı Kerim'de Rabbül Alemin ifadesi sıkça geçer. Yani Allah yalnızca bir alemin değil, tüm alemlerin Rabbidir. Görmedin mi ki Allah gökleri ve yeri hak ile yaratmıştır? Dilerse sizi giderir ve yepyeni bir halk getirir. Bu ayet yaratılışın sürekli olduğunu gösterir. Allah dilediğinde yeni alemler, yeni varlık biçimleri yaratır. Bu açıdan bakıldığında paralel evren fikri İslam'ın çokluk içindeki birlik anlayışıyla çelişmez. Aksine Allah'ın kudretinin sınırsızlığını gösterir. Zamanın ilginç yönü, paralel evrenleri düşünürken zaman kavramını da sorgulamak gerekir. Çünkü biz zamanı çizgisel algılarız. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Ama hem kuantum fiziği hem de tasavvufi bakış, zamanın aslında bir anda toplandığını söyler. Yani geçmiş ve gelecek şimdinin içinde saklıdır. O halde başka bir evrendeki sen belki de farklı bir zamanda değil, Aynı anda var oluyordur. Sadece senin algın onu görmene izin vermiyordur. Rüya ve paralel evrenler, insanın bazen yaşadığı rüyalar da bu fikre işaret eder. Rüyanda farklı bir hayat yaşarsın. Başka bir şehirde, başka insanlarla. Bazen o kadar gerçek gelir ki uyandığında hala etkisi sürer. Spiritüel öğretiler bazı rüyaların ruh yolculuğu olduğunu söyler. Yani ruhun başka boyutları ziyaret etmesidir. Bu da paralel evrenlerin sezgisel bir işareti olabilir. Seçimler ve sorumluluk. Başka bir evrende başka bir ben yaşıyorsa o zaman bu evrendeki seçimlerimin önemi azalıyor mu? Aslında tam tersi. Çünkü senin ruhun bu evrende tek bir hayatı deneyimliyor. Seçimlerin ruhunun olgunlaşmasını belirliyor. Paralel evrenler ihtimali seni sorumluluktan azat etmez. Ama şu farkındalığı kazandırır. Her seçim potansiyel olarak sonsuz ihtimaller yaratır. Ve sen bilinçli bir seçimle ruhunu yüceltebilirsin. Tasavvufta insanı kamil tasavvuf öğretisine göre insan, Allah'ın isim ve sıfatlarını yansıtan bir aynadır. İnsanı kamil, yani olgun insan, tüm bu çokluk içinde birliği görebilendir. Paralel evren fikrini buradan yorumladığımızda, bütün ihtimaller aslında tek bir merkeze bağlıdır. O merkez Allah'ın ilmidir. Sen hangi evrende olursan ol, onun bilgisi ve iradesi dışında bir şey olmaz. Bu hakikati görmek, insanı teslimiyet ve huzura götürür. Ruhsal pratik, farkındalık seçimi. Paralel evrenler üzerine düşünmek zihni genişletir. Ama ruhsal olarak asıl önemli olan bu evrendeki seçimlerinin farkında olmaktır. Küçük bir pratik yapabilirsin. Her sabah kendine şu soruyu sor. Bugün yaptığım seçimler ruhumu hangi yöne taşıyacak? Bu farkındalık seni hem daha bilinçli bir yaşama taşır, hem de diğer ihtimallerin sırlarını sezmeni sağlar. Sonuç? Başka bir sen var mı? Evet, kuantum fiziği ve spiritüel öğretiler, başka evrenlerde başka ihtimallerin mümkün olabileceğini işaret ediyor. Ama unutma, senin ruhun tek ve sen şu anda bu evrende, bu bedende, bu seçimlerle varsın. Belki başka bir evrende başka bir sen var. Ama gerçek gücün şu an yaptığın seçimlerde. Çünkü senin yolculuğun tam da burada yaşanıyor.